Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Aslan Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Eylül ayı içerisinde o bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, efendim bağlama yapılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili aslan burçları için. Efendim şans var sevgili aslanlar. Şans var efendim, sizde şans var. Şöyle yapalım, evet. Sevgili aslan burçları, nazar da var üstünüzde efendim. Nazar olan da var, muska olan da var efendim. Muska da çıkmış resmen. Üstünüzde muska da var. Bazılarını tabii ki hepinize söylemiyorum. Bazılarınızda muska var, bazılarınızda nazar var. Okunmuşlu su için efendim. Okunmuşlu suyla o negatif elektriği atın üstünüzden. Üç yerden kapılar açılacak size Eylül ayı içerisinde. Aydınlık gelecek üç yerden bazılarınıza. Üç yerden kapı açılacak. Aşk hayatı olabilir, iş hayatı, sağlık durumu olabilir efendim. Enerjiniz fena değil. Enerjiniz iyi. yüzde altmış civarı enerjiniz yüksek olacak. altmış altmış beş civarı enerjiniz yüksek olacak. Çok da ağır rahatsız görülmüyorsunuz. Sadece efendim kafaya takmamaya çalışın. Güneşte durmamaya çalışın efendim. Uzaklardan bekledikleri olanlar var sevgili aslan burçlarında. Uzaktan bekledikleri olanlar var. Onlar biraz sırt dönmüşler size. Sırt dönmüşler derken biraz unutur gibi olmuşlar açıkçası. Kendi alemlerine dalmış durumdalar sevgili aslan burçları. Efendim hedefinize ulaşacaksınız da biraz tabii sizin de bir zamana ihtiyacınız var. Hedefine ulaşmış olanlar da var içinizde. Hedefine ulaşmış olanlar var. Liderliğe erecek olanlar var sevgili aslan burçlarının içinde lider olacaksınız. Bazılarınız lider olacak sevgili aslan burçları. Yollarınız temiz efendim. Balıklarınız küçük küçük çıkmış. Bir aylık süreçte küçük çaplı alışverişler olabilir, giriş çıkışlar olabilir. Maddiyatla alakalı biraz e, bütçenizde Hızlı. Hem giriyor hem çıkıyor, hem giriyor hem çıkıyor. Bu şekil bir vaziyet durum çıkmış. Hem girecek hem çıkacak bir vaziyette çıkmış sevgili aslan burçlarında. İyisiniz ama iş başvuruları yaptıysanız efendim gel başla çalış diyebilirler. Adında U harfi olanlar, O harfi olanlar sizlere beklemediğiniz yerlerden kapı açılacak. Eylül ayı içerisinde şanslısınız. Dağ gibi şansı olanlar var. Şans oyunlarını deneyin efendim. Size iyi gelecek. Hane içinin dağ gibi sıkıntısını da atlatacaksınız. Sevgili aslan burçları, eğer çoluğunuzla çocuğunuzla sıkıntılarınız var ise bu sıkıntıyı da atlatacaksınız. Orta boyut balık geliyor hanenize. Bu miras olabilir sevgili arkadaşlarım. Beklemediğiniz yerden toplu bir para olabilir. Sizin elinize geçecek, haneyi ferahlatacak görüyorum. Çok güzel. Küçük de bir atınız çıkmış. Küçük de bir yoncanız çıkmış. Murada doğru giden aslan burçları var. Çok güzel Eylül ayı içerisinde biraz küçük çıkmış ama erkek ağırlıkta. Erkek ağırlıkta, evet, erkek, erkek, aslan erkeği ağırlıkta. İsteğiniz gerçekleşecek mi? Eylül ayı içerisinde isteği olanların isteği gerçekleşecek mi? Şöyle bakıyoruz. Biraz bekleme. Çok azınız. yüzde on civarı belki isteğiniz gerçekleşecek. Çok azınlık görülüyor. Onun dışındakiler sabırla elde edecekler isteklerini. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.